Türk sinemasının usta isimlerinden Fatma Girik göğüs rahatsızlığı şikayetiyle yaşadığı Bodrum'da özel hastaneye kaldırılmıştı. Göğüs hastalıkları enfeksiyonu nedeniyle tedaviye alınan Fatma Girik'in bir süre müşahede altında tutulduğu biliniyordu. Usta oyuncunun son sağlık durumu hakkında bilgi geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türk sinemasının usta isimlerinden Fatma Girik, geçirdiği kalça ameliyatının ardından fizik tedavisine İstanbul'da devam ediyor. yirmi yıldır yaşadığı Bodrum'daki evinde fenalaştıktan sonra hastaneye kaldırılan usta oyuncu, sonrasında tedavisine İstanbul'da devam etme kararı almıştı. Darüşşafaka Rehabilitasyon Merkezi'nde üç haftadır tedavi gören oyuncunun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Günde iki seans fizik tedavi gören Girik, hastanede bir süre daha kalacak. Usta oyuncumuza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Fatma Girik'in hayatı. Fatma Girik kimdir? Fatma Girik on iki Aralık bin dokuz yüz kırk iki tarihinde İstanbul'da doğdu. Cağaloğlu Kız Lisesi'ni bitirdi. bin dokuz yüz elli yedi yılında ilk başrolü olan, yönetmenliğini ve senaristliğini Seyfi Havari'nin yaptığı Leke'ydi. Leke'yi oyuncu olarak adından bahsettirmeyi başaramadığı birkaç iddiasız yapım daha izledi. Fatma Girik'in performansıyla dikkatlerden kaçmayacağı film, Memduh Ün'ün yönetmenliğindeki bin dokuz yüz altmış yapımı Ölüm Peşimizdeydi. Memduh Ün'le tanışıklığı Girik'in hayatındaki dönüm noktalarından biri oldu. yüz seksenden fazla filmde rol aldı. İleriki yıllarında siyasete de atılan Fatma Girik, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den bin dokuz yüz seksen dokuz ila bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında Şişli Belediye Başkanlığı yaptı. Siyaset ve oyunculuğun dışında kısa bir dönem televizyon ekranlarında Söz Fato'da adlı bir programın sunuculuğunu da yapmıştır. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.